Bak hayatım, şurayı geçer geçmez özgürüz. Rahat ol. Şimdi sakin olacağız, akıllı olacağız, heyecanlanmayacağız, tamam?
Tamam.
Şimdi seninle oyun yapacağız böyle. Yaşlı bir teyzemizi ziyarete gelmişiz, elini öpmüşüz, geçmiş olsun demişiz, tamam? Gir koluma, böyle karı koca gibi kimseye de bakma.
Hani böyle gerçek gibi.
Bak bir de soruyor, gir koluma. Gerçek tabii. Bebeğimiz bile var. Hadi gidelim karıcığım.
İyi misin kızım? İyi misin yavrum?
İyiyim ana.
Eğer bir şey olsaydı, kızıma bir şey olsaydı sizi elimden hiç kimse alamazdı.
Ya yok bir şey Cennet. Sen de sus artık.
Yok bir şeyim ana.
Hadi kalk içeride yatalım kızım, gel. Gel çocuğum.
Baba! Abi!
Hayat. Kızım ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsunuz?
Kadriye Ana.
Hayat kızım.
Şirin. Kızım. İyi misin?
İyiyim ana.
Çok acıyor mu?
Biraz.
Geç geç.
Hayırdır?
Aa.
Nesi var kızın?
Ee, içeride olan bitene üzüldü zar. İşte. Ee, çıkalım mı amca? Artık yat dinlen.
Tamam.
Hadi.
Anam avradım olsun, sen bir gün benim elimde kalacaksın.
Hı. Senin gücün anca bana yeter değil mi? He? Bakıyorsa gidip Kürşat'a da göstersen erkekliğini. Ama yok değil mi Bekir Efendi? Anca bacılarına ve bana. Hadi git. Hadi yürü gitsene. Git göster Kürşat'a da erkekliğini. Herkes görsün ne kadar erkekmişsin.
Peki.
Öldüreceğim ulan seni.
Sen kimi öldürüyorsun lan? Oğlum Şirin'e yaptığın hesabını soracağım, yemin et.
Ulan sen benim bacımı ne sandın? Bir telefona mı kandıracaksın ulan?
Lan sen beni ne sanıyorsun lan? Seviyorum ben Şirin'i, seviyorum. Anladın mı?
Çocuklar bir cahillik etmiş. Hoş görün oğlum. Alıp gideyim kızımı.
Teyzeciğim bakın maalesef kızı size veremeyiz.
Neymiş? Yavrum ben onun anası sayılırım. Neye bana vermiyorsunuz kızımı? Neye devlet alıyor?
Sadece ailesi alabilir. Sizin resmi olarak hiçbir bağınız yok. Ailesini de kendi istemiyor.
Kızım, madem babana müsaade var, neye gitmiyorsun?
Kadiye Hanım, merak etmeyin. Ben kızımı hiçbir yere bırakmam. O çok üzüldü. Şimdi yorgundur. Başına bin türlü hal geldi. Kızım, hayatım, hadi bize eve gidelim. Bak, izin ver, baban sana kendini affettirsin. Olur.
Gelemem. Karnımda bu bebek varken hiç kimsenin yüzüne bakamam.
Olsun. Bebeğinle gel. Hadi kuzum, üzme babanı. Ne olur hayatım.
Gelmem baba. Gelemem.
Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol Siraç.
Hayırdır? Bir yerler var sende. Davana gelmedim diyeyse benim de başıma gelmeyen kalmadı Berat.
Mesele o değil. Seninle bir alakası yok.
Zeliha ile Deniz'e yaptıkların. Sana yakışmadı Berat.
Bana yakışan şeyler bugüne kadar hep canımı acıttı Siraç.
Ne demek istiyorsun sen? Açık konuş benimle.
Konuşacak bir şey yok. Ben o avukata ve Zeliha'ya arkamı döndüm. Onlar benim kalleşçe yüreğimi söktüler.
Berat, sen ne dediğini farkında mısın?
Ben ne dediğimin farkındayım da... asıl sen bana yapılan ihanetin farkında mısın?